Kardır yağan üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden. Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için, bu kar gecesinde uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan. Sesin nerede kaldı kar içindesin? Ne sabahtır bu mavilik, ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gökdeniz aşkına, yağsın kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz dokusunda bu saf rüyanın. Göğe uzanır tek, tenha bir kamış, sırf unutmak için unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.